Hadi bir tanem ye mamanı, gel. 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 Bunlardan korkuyorsun galiba. Ve bu arada kedi <laughs> yüksek yerden atladı, yanıma geliyor şu anda. Gel, gel. Ne haber kedicik? Ne haber dostum? Gel. Gel, gel, gel. Gel. Şişt, neredesin? Gel. Gel. Bu da yaşlı bir amca tek başına kalıyor. O da her zaman gelmiyor. Hadi döktüm mamanı, hadi. Kavga etmesinler diye böyle bir yöntem buldum. Üçüne de ayrı ayrı. Çünkü bunlar kavga ediyorlar hep. Bir tane de arabanın arkasında aşağıda var. Burası o kedinin olduğu yer. Bu arada saat on yedi yirmi yedide beslemeye başlıyoruz diye video çekmişim ve paylaşmışım arkadaşlar. Şu an saat on dokuz elli sekiz ya da yirmi. Yani iki buçuk saat oldu. Bir iki yer daha kaldı. Yani neredeyse üç saat sür-, sürüyor. Sadece kısmi besleme. Her yere gittiğimiz haliyle değil. Ve kedinin orada gözlerini görüyorum ben. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şimdi indi aşağıya. Hafta sonu sokağa çıkma yasağı var diye millet İstanbul'u terk ediyor. Kırsaldaki e, köy evlerine gidiyorlar tabiri caizse. Gel. Bir de değil, iki tane can var havlayan. Ne oldu, siz neye havlıyorsunuz? Hasta değilsiniz değil mi? Evet değilsin, gayet iyisin. Evet sen değilsin, tamam. Herhalde oraya atılan can yeni. Ona mı havladılar ne anlamadım. Şu pointer'ı aralarına sokmuyorlar. Gelecek, o da gelecek. Bunlar doyup gidecek ondan sonra. O gelecek abi. Bunlar doyup gittikten sonra o gelecek. Yetecek kadar mama döktüm. Bir Trakya şivesi yapak mı be ya? Gel be ya. Sokakta Golden tasması var. Sahipli mi değil mi bilmiyorum tabii ki. Öbür evlada da mama bıraktım şuraya ama o benden mi çekindi bilmiyorum. Hadi geç sen de.
Şu tarafta havlayan evlatlar var. Şurada da bir tane evlada mama verdim. Kamyonun tam arkasında. Yeni atılan bir can mı yoksa bizim eski canlardan mı bilmiyorum. Aydınlar Köyü'nün girişi şurası. Hani gündüzkü beslemelerden belki hatırlarsınız. Diğer evlatlar çıkmadı ortaya. Ama ben merak ettim. O oradan bir can mı geliyor? Yok. O evlada gidip bakacağım havlayana. Yeni atılan bir can mı? Allah Allah. Rüzgar Türbin şantiyesinin olduğu diğer tarafa geldim. Hamile can var. Ortadaki hamile. Şu. Yani kalp hastalığı yoksa eğer. Çünkü genelde kalp hastalığında böyle karnı şişer, meme uçları şişer. Bir de hamilelikte. Burada başında beklemezsen bu serseri diğerlerini taciz ediyor. Kolay gelsin. O diğer içeridekilere mama götüreyim mi? Tok mudur onlar abi? Ben bıraktım işte. Tamam. O içerideki keratalar gelmiyor çünkü bunların yanına. Sen akşamları mı buradasın abi? Siz ikiniz önce oyun oynama derdindesiniz. <laughs> O mamaya gitti nihayet. Yani koca oğlan da çıktı, ortada yoktu. Oo, sen de geldin, hoş geldin. O zaman ben birazdan mama dökeyim değil mi? Sarı da gelmiş. Şşt, hır yok, birbirinize hır yok. Vereceğim tamam. İlk başta yoktunuz sizler. Sonra geldiniz. Golden da gitti. Nereye gitti görmedim. Şu tarafta bir yere doğru gitti ama nereye gitti görmedim. Gel gel. Ya ufaklığa yedirmedi bu büyük olan. Ah be. Gel kuzum gel. Gel gel. Ya da flaştan mı korktun? Yok ama ben telefonu açmamıştım da. Senden korktu bence. Kavga etmeyin, hepinize yetecek kadar var. Geç geç geç. Bizim siyah evlat mı ilerideki havlayan başka evlat mı bilmiyorum. Bunlar. Şşt. Araya yeni tasmalı evlatlar da gelmiş. Yalnız burada hani bir tane çok aşırı zayıf bir evlat var diyordum. Tedavi almamız lazım diye. O yok herhalde, öldü. Ee, yani otuz beş bin kişi umursamayınca maalesef. Ki istisnalar e, var. E, umursayan insanlar tabii ki var ama bir elin parmakları kadar. İşte bir can ölmeden harekete geçemiyoruz. Kan vahşet gördüğünüzde destek oluyorsunuz ama ya zayıf işte, bunda bir hastalık var dediğimizde bize inansanız, bize güvenseniz, Koray Bey alalım deseniz ya da getirin ben veterinerimle tedavi ettiririm deseniz ben getiririm.
Hadi ye, ye kuzum ye. Evet. Hızlı yedi. Geçtiğimiz hafta hani şimdi karanlık olduğu için anlamazsınız tabii ki. Üç tane evladım benim arabamı uzaktan görüp arabama doğru koşması. Ben bu taraftan geliyordum. Telefon çevirdiğim yönden. Ee, ve buradan da evlatlar bana doğru koşuyordu. O evlatlar şu an yoklar. Ee, tabii biz neredeyse bir haftadır gelmiyoruz. Yemek aramaya mı gittiler, ne yaptılar bilmiyorum. Ben tedbiren gene yarım paket mama bıraktım onlara. İnşallah başlarına bir şey gelmemiştir. Ya ben hepsine mama döktüm. Şu siyah gitti benim pandaya saldırdı. Gel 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 panda gel. Siz geçin mamanızı yiyin. Bak gelmeyin. Elimde mama var diye beni takip ediyorlar. Geç oraya. Geç geç geç. Ben pandaya mama götüreceğim. Panda gel gel. Garibim ya. Gel gel gel. Gel kuzum gel gel gel. Gel gel. Gel. Gel bebeğim gel. Gel. Gel hadi gel. Siz gidin oraya. Yürü. Koş. Gel gel gel. Gel gel al al. Ya ben mi saldırdım sana kaçıyorsun eşek sıpası. Abi dur ben alacağım atacağım onları, yorulma sen. Abi <laughs> boşları alıyor. Abim ben atacağım onları, atacağım. Dağıtacağız bunların hepsini dağıtacağız. Allah razı olsun mama gönderenlerden. Bakalım canlar nerelerdelermiş, nerelerdelermiş. Gelin bakalım. Arkadaşlarınız nerede? Kadro az. Ha, buradan da gelen var. Hoş geldiniz. Diğerleri nerede? Kadro tamam olsun öyle mama vereceğim. Şşt, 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 şşt. Ayıp ayıp. Yavaş yavaş geliyorlar.
Şu kabadayılık yapıyor öbür siyah. Ama o da birazdan gelip yer. Bunlar doyduktan sonra. Hayır, kendi mamanı ye. Kendi mamanı ye. Bunun derdi bu ve bak. Kardeşleri tercih etmek. İyi hadi. Heh. Standart. Hiç şaşmıyorsun yani hiç. Gel gel burada var. Gel gel. Gel bak burada var. Gel gel al al. Bunu mu yiyeceksin? Al. Merak ettim bunun için. Küçük Sinekli köyündeki evlatlar, e, caminin oradakiler deli gibi aç değildi. Muhtemelen Elmas abi ya bugün ekmek verdi ya da benim onlara verdiğim mama bitmedi. Azar azar vererek idare etti. Bunlar da e, ilerisi Danamandıra köyü. Buradan kaç kilometre bilmiyorum ama bayağı var. E, bu tarafta işte Küçük Sinekli köyü. Gene köye bayağı bir mesafe var. Danamandıra köyünün girişindeydi bu evlatlar. Yolu ortalamışlar neredeyse. Az önce kavga çıktı. Üç tanesi oraya gitti. Bir tanesi şuraya gitti. Bunun sırtında çok enteresan bir deri açılması var. Şu ön patiyi basamıyor. Bir koltukta kırık var. Senin egzama mı acaba? Şimdi daha bu canların mamasını dökmedim. Şuradan bir tane evlat geliyor. Ön pati. Ha, yok gelmiyor. Gel gel. Ön patiyi basamıyor. Buraya mı gelecek o? Diğerleri gelecek. Gel gel. Şimdi o taraftakiler burada sınırı pek geçmiyorlar. Oraya gideceğim ben. Buradakiler herhalde e, Elmas abi bayat ekmek vermiş olabilir. Mamaya deli gibi saldırmadılar. Ama hiç fark etmez sonuçta. Geç saatte gelip acıkacaklar ve yiyecekler. Bu arada tavuklara da bıraktım. Ufaklığa da bıraktım. Ha gel, siz ikiniz geldiniz ama ben oraya geleceğim zaten. Bakalım bizim keratalar oradalar mı? Ben gördüm birkaç evladı. Bu arada gün batımı mükemmel görünüyor. Hepsi de ayaklandı neredeyse. Evet. Çünkü dün mama veremedim. Önceki gün mama verdim. Dün veremedim. Bugün de herhalde mama getiren olmamış. Zaten biz getirsek varlar, getirmezsek kimse yok. Geliyorlar. Siyah nerede? Heh. Arabayı gören kalkıyor.
<laughs> Geçen hafta Elmas abiye iki paket mama bırakmıştım hafta içi verirsin diye. O da vermiştir muhtemelen. Şu kerata da beni bekliyor. Şurada da bir tane ufaklık var. O da çıkar şimdi mama sesini duyunca. Bu ufaklar yedirmiyorlar. Başında bekliyorum mecburen. Gelmişler, içki içmişler, şişeleri kırmışlar. Heh, sarı olan da geliyor. Bu da köyümüzün yaşlı evlatlarından biri. Yaşlanınca böyle sokağa atıldı. Önce, önceden çobanlık yapıyordu. Bizim köyün çıkışına doğru olan evlatlar. İleride bir grup daha var. Onlar daha fark etmediler beni. Fark ettiklerinde şu yolun köşesine kadar geliyorlar. Şu az önce kavga etti. Yeni atılmış dediğim evlat. Şimdi hiçbir mamaya yaklaşamıyor. Ki ayrı ayrı döktüm yani. Şurada da var. Vay anasını, vay kerata be. Şu an arkamdan koşan üç dört tane evlat var. Ama onlar normalde buranın evladı, yukarıda sesimizi duydular herhalde. Ben kavga edenlere bağırdım, kavga et, hani hayır kavga yok falan diye. Herhalde sesimi duydular. Bölgelerini terk ettiler. Şu anda eh, biri burada. Of, geliyor. Kaç tane geliyor? iki, dört, beş. beş evlat geliyor şu anda. Ne haber? Bu var mıydı? Yoktu. Bu yeni atılmış. Çok baba yiğitsin maşallah. Hey kabadayılık yok hey. Şşt. Ya ben onlara döktüm. Siz geldiniz onların mamasını aldınız ya. O üçü gelememişti. Gene yiyemediler. Hepsi buraya geldi. Bak bir grup hala eşek. Yine kavga ediyordu az kalsın. Geçtiğimiz hafta arabamın peşinden deli gibi koşmuşlardı arabamı tanıyıp. Bu hafta gördüğüm anda durdum. Şuradaydılar. Oradan buraya doğru koştular gene beni görür görmez. Ve nasıl açlar görüyorsunuz değil mi? Of. Allah rızası için bir kilo mama. Bütün takipçilerimiz. Patifut'tan bir kilo bile mama siparişi verebiliyorsunuz. altı lira ya da yedi lira kimseyi sarsmaz. Kimseyi batırmaz. Ya da hiçbir şey yapamıyorsanız Help Steps'i yükleyin. Oradan adım bağışlayın bize. Onu da mı yapamıyorsunuz? O da zorunuza mı gidiyor? Yani telefonunuza Help Steps'i yüklemek zorunuza mı gidiyor? Olur insanlık hali. İlanlarımızı paylaşın ya. Yani bir ucundan tutun.
Bir ucundan insanlığınızı, vicdanınızı gösterin. Başka bir şey istemiyor bu canlar sizden. Ben istemiyorum. Bu canlara lisan oluyorum. E, bu canların dili oluyorum sadece. Deli gibi açlar. Deli gibi açlar. Gel gel gel. Oo. Tamam vereceğim vereceğim. Bir tane daha açacağım. Tamam. Onlar buraya gelemiyor anlaşılan. Ah be, kıyamam ben. Tamam tamam geliyorum, yanınıza geliyorum sizin. Ben şimdi öbür tarafa gelemeyenlere mama vereceğim dedim ama onlar buraya geliyor bu sefer. Daha aşağıda da var bir grup. Of, tek gözü yok bu evladın. Bunun da bacak sakat. Ve deli gibi aç hepsi de. Gel gel gel. Ona yedirmiyorlar. Aslında fazla döktüm, yiyecek o da yer. Of, hangi birine yetişeceğiz bilmiyorum vallahi billahi. Arkadaşlar bir kilo mama. Allah rızası için bir kilo mama. Bakıp geçmeyin. Şu vicdanınızı harekete geçirin. Çok rica ediyoruz. Bakın ben yağmur çamur demiyorum. Şu an benim sırtım sırılsıklam. Yağmurdan dolayı sırtım sırılsıklam ve kırklar eldeyim ben şu anda. Tek gözü yok garibim. Kerata benim yere dökmeme <laughs> fırsat vermeden alta girdi. <laughs> Kafasına döküldü mamalar. Afiyet olsun. Şu ikisine yedirmediler. Halbuki mama var. Bunlar demin arkamdan koşan evlatlar. Oh, hadi geç. Ya da diğerleri doyacak yiyecek ondan sonra bu evlat akşam benimle veterinere gelecek. Kan testleri yapılacak. Ön patisinin röntgeni çekilecek. Şşt, hırlama hırlama. Şşt. Bak kavga etmişsin, kafanda yara var. Bir deri bir kemiksin. Uyuzun başlamış, hala hırlıyorsun. Kuyruk bacak arasında. Kıyamam ben ya. Ha siz de bunlardan sonra yiyeceksiniz, üzgünüm. Kavga etme bak senin için döktüm oraya. Şşt. Bunda bacak kırık. Ha doğru, geçen hafta galiba. Bacak kırık demiş. Nerede abla? Yukarıda. Kaç tane var?
Arabayla sonra geri dönebilir miyim oradan? Tamam. Ablanın dediği yere çıktım. Bunun da omuzdan herhalde kırılmış, yanlış kaynamış, topallıyor. Bu arada eski köy evi. Bayılırım, bayılırım. Bunlarda yoktur ama e, bazı eski köy evlerinde taş avlusu vardır içinde. Mutfağı da oradadır. Bursa'da e, arkadaşımın aileden kalan evi vardı öyle. Kıtlıktan çıkmış gibi yiyorlar. Bu da aynı. Bu da aynı. Yani şunlar vicdanınızı sızlatmıyorsa hakikaten o vicdan denen olguyu kenara atın, çöpe atın. beş ya da altı bebek vardı geçen hafta. Şu an dört bebek var. Ve şu araba çarpmış galiba. Sol bacak dışa doğru atıyor. Tahminimce kalça çıkıyor. Tahminim. Çöp bu çöp. Korkmayın, korkmayın. Bu da hamile. Hadi geç ya, tamam geç. Anne tahminimce şu. Bunların annesi bu. Bu da hamile ama. Of. İki bebek parktan geldi. Şuradan koşarak geldiler. Acaba başka, hani bebek eksik diyorum ya. Parkta olabilirler. Ama parkta da kilit var herhalde. Görünmüyor. Bıçaksız gel. Mama döktüm, ondan korkuyor. Gel gel gel. Bu da benden korkuyor. Hadi sen mamanı ye. Gel gel gel. Gel gel gel. Hadi hayda, onda ön pati aksıyor. Gel. Yok. Korkmuyormuş. Ben bir an yanılmışım. Senin karnın tok demek ki. Bir tane daha var. Onu da şuraya döktüm ama. Nereye kayboldular? Ben de.
Şşt, çok ayıp, çok ayıp. Aferin sana. Bu geçen hafta da söylemiştim. Golden sahiplenmek isteyen olur mu diye. Küçük e, Küçük Yoncalı köyünde. Yoncalı mı? Neyse kendime konum atarım. Tam nokta atışı yaparız. Burada bir tane rot vardı geçen hafta. Şu an ortada yok. Sahiplendiler herhalde. Ah kıyamam sana ben ya. Yaşlı diye mi atıldı acaba? Gel gel gel. Gel. Hızlı yedi. Yok bu, bu yavrulara çiğ et verirseniz e, parazit olup annenin ayağı mı kırık abi?
Biraz Orada kapalı olmuş ayakta iki üç tane.
Meme, memesinde tümör var galiba.
Biraz daha var, o da biraz daha. Gelme buraya bırakıyorlar hayvanları.
O da mı yeni geldi? Nasıl sanayi mi abi? Bu da sanayi. Ben yukarıda da var. Gönül istiyor ki hepsini alalım. Hepsi bakım evimizde olsun ama bakım evimizde artık yerimiz kalmadı ki. Bu evlat için bile yerimiz yok ama ben dayanamadım. Ön pati kırılmış, yanlış kaynamış. Belki de tedaviyle düzelir, bilmiyorum. Yürümekte zorlanıyor garibim. Yok bu ön patiyle sokakta yaşamasın. Gel. Gel ben seni kucaklayacağım, arabaya alacağım. Gel. Ya da dur bekle arabayı getireyim. Bakım evinde yerimiz yok ama. Ne yapayım ben onu sokakta bırakamam bu halde. Of, ön pati kırılıp yanlış kaynamış. Ben ona gel dedim. Sonradan fark ettim. Ben gidip mama vereyim ona. Dostum merhaba. Senin tasman var, sahibin nerede? Sokağa mı atıldın yoksa bahçede kalan bir can mısın? Bu yağmurda başlarını okşayacak kimseleri yok. Mama getiren biz de ya bizler gibi arkadaşlar var. Ama başlarını okşayacak kimse yok. Çünkü bazen biz bile başlarını okşayacak vaktimiz olmuyor. Bizim bile olmuyor. Hemen buraya mama verelim, öbür bölgeye gidelim. Aman öbür canlara yetişelim. Hep bu telaş içindeyiz. Biz bile istediğimiz gibi sevip oynayamıyoruz canlarla. İhtiyaç olanı, olanı biz bile veremiyoruz bazen. Çok istememize rağmen. O beyaz canın olduğu yerde bir tane de minicik can.
O da geliyor tasmalı. Allah Allah. Geçen hafta da burada Golden beslemiştik. Golden şu anda yok. Şimdi ben alırım arkamdan sahipliğiyle niye aldın diye kavga ederler diye müdahale de edemiyorum tasmalı köpeğe. Bir dahaki gelişimde sokakta görsem alırım ama. Aslında en büyük mahkumiyet sevgisizliğe mahkumiyettir. Bu canların hepsi sevgisizliğe mahkum edildi. Yaşadıkları sokaklardan alıp buralara atılarak. Bebekler yaşıyor. Buraya mama bırakmışlar biraz. Ben takviye yapacağım. Annem. Güzel annem. Anne yüzünden giremiyorsunuz değil mi kulübeye? Sokmuyorsunuz. Ah be, kıyamam ya. Şimdi bir tane boş kulübe var. Niye girmiyorsun kulübeye? Buraya döktüm mamayı da bunlar çıktı. Bu çok güzel bir çocuk. Hani belki aile bulur. Kıyamam, gözleri de renkli. Yeşil renk. Ah şurada hastalık kapmadan biri sahiplense şu bebeklerin hepsini. Hadi mamanıza gidin hadi. Üç tane de orada duruyor. Onun içinde de mama var ama muhtemelen aroması gittiği için yemiyorlar. Vallahi mamayı görünce nasıl sevindiler. Daha süt bebesi bunlar ama bu anne onların annesi değil. Şimdi bunun altına sığınıyorlar. Ben bunlar için ayrı nereye mama bırakabilirim bilmiyorum ki.